Hani belki de dediniz ki yok deve. Hani bir bu eksikti. Efendim evet, deve üzerinden bu defa merhaba yapıyoruz ve Mersin'deyiz. Mersin'de cennet cehennem mağaralarının bulunduğu alandayız. Buraya gelen konuklar, gezmek isteyenler, deveyle seyahat etmek isteyenler efendim tabii ki burada develere binmekte, gezmekte. Şimdi bir tur atacağız. Daha sonra turumuzu attıktan sonra cennet ve cehennem mağaralarına gideceğiz. Efendim diğer deve evet atağa kalktı, burun farkıyla <laughs> evet burun farkıyla götürecek. Vallahi bir anda kendimi hipodromda hissettim. Abi yavaş vur, hayvan uyuz olup beni atmasın ondan sonra.
Deve insanların yalnızca ilgi odağı, onu söyleyeyim. Buraya gelen cennete gelip de deveye binmemezlik yapmasınlar. Dile, e, dileğe kabul, e, evet, dile, dileğe de kabul olur insanların yalnız, onu da söyleyeyim.
Kendini Arap çöllerinde hissetsinler. Neyden dolayı?
Dilek tutuyorlar devede, dileğe kabul oluyor. Cennet, e, cennete gelip de devede dilek tutmamazlık yapmasınlar.
Yok deve.
Dileğe kabul oluyor. Deve insanların ilgi odağı.
Şimdi böyle bir şey olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Bu da iyi bir formül. Şimdi izleyenler diyecek ki gidip orada dilek tutalım.
Tabii devede dilek, evet.
Para kazanacağız.
Devede dilek tutacaklar.
Güzel bir fikir.
Tamam.
Peki böyle bir tur atan kaç lira veriyor?
Kişi başı beş lira, on lira fark etmiyor yani insan. E, evet.
beş lira, on lira. Bu tur.
Evet.
Adam komple minibüse bindik, Mersin'i gezdirdi, iki buçuk lira alıyor.
<laughs> Öyle bu deve.
Yok deve yani, yok deve. Efendim peki develerin farklı bir bakım var mıdır diğer hayvanlara göre?
Evet, evet. Tabii kendimizden iyi bakıyoruz yalnız develere, sana söyleyeyim. E, evet, on yedi yıldır bu işle uğraşıyorum ben.
Sermaye o.
E, on yedi yıldır bu işi yapıyorum.
Bunlar
Baba mesleği bizim.
baba mesleği.
Dede baba mesleği.
Abi develerin ne özelliği vardır? Özel kinci.
Abi develer kinci hayvandır. Evet tabii develer e, kini güder yani. kırk yıllık kini güden bir hayvan. Dövmeyeceğim bunları, seveceğim bunları. Bak öpücük var kızım. Çek. Bak. Öpülüyor deve, gördün mü?
Şimdi kinci hayvan derken orada takıldım. Kinci derken nasıl abi?
Ya dövüyorsun yani mesela, dövüyorsun hayvan kini tutar yani. Bunlar kırk, kırk yıllık kini tutuyor yani.
Ne yapıyor da seni mi dövüyor?
Bir yerde seni sıkıştırır mutlaka.
O derece.
Yani o derece kini.
Efendim olur da bir gün deveniz olursa sakın ola ki hayvana kötü davranmayın.
Aynen.
Aslında canlı olan hiçbir şeye kötü davranmamak gerekiyor ama bir dipnot, deve kırk yılda geçse
Evet tabii. Kinini unutmaz abi.
hiç...
Mutlaka o kini güdecek.
Abi seni hiç dövdüler mi?
Dövmezler. Ben dövmem abi, hayvanları severim. Dövülür mü hayvan?
Yoksa sen de hapı yutardın şimdiye kadar.
Tabii tabii şimdi öldürdü beni ya. Aydın'da bir sefer görmedim. Sahibini öldürdü deve. Güreş devesi.
Bunların öyle huyları var mı?
Gitmesin, huyları var. Bunda hatta e, gazete yazmıştı.
Abi